Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar bizim damda güzel bir video yapacağız. Allah'ın izniyle genel bir video yapacağız. Bu aralar bizim damda sık sık bir video çekemedik. Daha doğrusu damlara, pazara falan yöneldik. Damımızı biraz aksattık. Şimdi güzelce bir video yapacağız. Hem yeni yeni kuşlar getirdik. Onları size tanıtacağız arkadaşlar. Geçen Rıza dayının kahvesinin videosunu çekmiştik. Daha doğrusu bir tane güvercin oradan seçtim aldım. Hatta yorumlarda falan belirtmiştim hangisini alayım diye. Bir tanesini aldık geldik arkadaşlar. İkincisi geçenlerde kuşlarımızı sisten dökmüştük biz. Sisten döktüğümüzde 4 tanemiz eksik kalmıştı. Yeni izleyen arkadaşlar varsa bunu şimdi söylüyorum işte. 4 tanemiz eksik kalmıştı. O sisten bir tanesi geldi arkadaşlar. Hatta kuşu da bir yerlere falan konmuş herhalde. Konarken de kuyruğunu tutmuşlar. Kuyruğundan da yarısı kopmuş arkadaşlar. Yeni yeni çıkmaya başladı. Bir o kuşu göstereceğim. Diğeri ise geçenlerde Batuhan kardeşimizin damından da video çekmiştik arkadaşlar. Sonradan Batuhan bana ulaştı ki dedi abi dedi sen saf kanlardan dedi bize bir iki tane dişi verirsen dedi. Bize Batuhan'a bizim buraya geldi, iki tane dişiden verdik. Damızda alsın diye verdik. Kendisi bize direkt hemen iki tane güvercin getirdi. Bir de onları size göstereceğim arkadaşlar. Şimdi o zaman üst dama geçelim arkadaşlar. Bir onları gösterelim. Bir de ne geldi onu gösterelim. Ardından da elvanlarımızı güzel bir şekilde uçuralım. Diğeri ise arkadaşlar bir de kara müsaademizin de ayaklarında bir sıkıntı çıkmaya başladı arkadaşlar. Şimdi onu da bir göstereyim. Yeni yeni uçmaya başladı ya arkadaşlar. İlla gene bir göz nazarı falan değildi. Şimdi onu bir göstereyim. Bilen arkadaşlar varsa bize yardımcı olsa sevinirim. Çünkü kuş besliyoruz ama anlamadığım noktalar çok var arkadaşlar. O yüzden bana kızmayın arkadaşlar. Şimdi yukarıya çıkalım. Hemen güvercinlerimizi bırakalım. Bir de o güvercinleri size gösterelim. Bir de müsaade size tekrardan bir gösterelim. Hani neyi var neyi yok siz daha iyi bilirsiniz. Siz de bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olursanız kanalımızı güzel bir yerlere getirelim ki daha güzel videolar çekelim arkadaşlar. Hadi hemen hızlıca üst dama geçelim. Evet, şimdi dama geldik arkadaşlar. Hatta kümesin içine bir girelim. Bir dakika. Kuşlarımızı net bir şekilde gösterelim sizlere. Maşallah var ya, hepsi zımba gibi oldu. Bu aralar ne karışma bırakabiliyoruz ne de yola gittik arkadaşlar. Biraz kuşumuzu daha da azalttık. Ya biz durduk durduk en sonunda azaltmaya başladık. Ama şöyle bir şekilde azalttık arkadaşlar. Dişilerimizi mecburen çıkartmam lazımdı. Çünkü artık istediğim verimi alamıyordum. O yüzden mecburen dişilerden vazgeçmem. Yani şöyle söyleyeyim. 50 tane erkek varsa 50 tane dişi oldu. Çünkü yavruları hep çift çift koyduğumuz için mecburen vazgeçmem gerekiyordu arkadaşlar. O yüzden kuşumuzu mecburen azaltmak zorunda kalıyoruz. Bak ne geldi, hemen en başta onu göstereyim. Sonradan yine sohbete devam edelim. Bak burada <laughs> başımızın belası. Kara kuyruğu beyaz. Ne bizden vazgeçiyor ne de hataları bitiyor arkadaşlar. Bu sezon, geçen sezon ta karışmanın sonuna kadar hiçbir sıkıntı yoktur. Ta sonunda tutuldu ama bir ay sonrasında tekrardan geldi. Yani kanat verdiklerinde direkt kaçıp gelmişti. Yani adamlarda kesinlikle uçmamıştı. Bunda da bu sene de Tutulma sebebi şey arkadaşlar. Kuşumuzu bak bu safkanları var ya, bırakır bırakmaz çok süratli bir şekilde gitti. Bu da burada Oğuz abinin kuşuna takıldı arkadaşlar. Oğuz abinin kuşuna takıldı. Oğuz abi kondurduktan sonra bu tek başına buralarda gezdi. Öpü falan indirdim. Kayboldu buralardan. Sonra bir kuşla sürüklendi. Şu ileride az ileride bir abimiz yakalamıştı günün sonunda. Yani tek kaldığından dolayı. Sonuçta bu safkan değil arkadaşlar. Bu bizim Hollanda'dan bir tane çakmaklı dişimizden çıkan bir kuş. Kardeşi de bak burada hemen. Bak kardeşi de bak bu karapan. Yani kendim görmesem hayatta inanmam yani. <laughs> O kadar söyleyeyim, hatta bak kafaları aynı zaten bak. İkisi de erkek teki. Üçüncüsü ise siste döktük. Gene siste dökmemiz de bizim hatamız. Yani bu kuşun tutulması normal yani. O yüzden tutulmuş. Bak kuyruğunu görüyor musunuz? Bak. Kuyruğu yeni yeni çıkıyor bak. Kuyruğun yarısı kopmuş, yarısı da kalmış burada. Eğer bu ayağına da bir tane takım takmışlar. <laughs> Ben de sökmedim bak. Şu boncuğu sökeceğim ama takım kalsın mı ya? Bak şu şekilde bak, kuyruğunu görüyor musun? Yeni yeni çıkmaya başlamış. Yani 3-4 hafta geçti. Yani kuyruk yeni yeni çıkmaya başlamış bak. Ha, bana da geldi 3-4 gün oldu. Ben kaç gündür böyle video çekmiyorum. O yüzden kuyruk geldiğinde biraz daha kısaydı. Şimdi bu şekilde. Yani o sisten yana 3 tanemiz gelmemiş oldu şu an. 3 oradan 2 oradan. Yani siste 5 tane uzun yoldan dökmemizde 5 tane filemiz olmuş oldu arkadaşlar. Zaten bir tanesini ben tutulmasını istiyordum. Onun dışında şeyimiz tutulmadı. Kuşumuzu azaltma sebebimiz de tekrardan söyleyeyim. Dişiler de dişiler çarpmam gerekiyordu. Geçen Batuhan'a da 2 tane dişi verdik burada. Çakmaklı dişilerimizden 2 tane daha verdik. Çünkü dedi ben yavrulatacağım abi. Mecburen vazgeçmem gerekiyordu. Bir kardeşimize de 3 tane gönderdim. Yani kuşumuzun sayısı baya bir azaldı arkadaşlar. Bak şurada göstereyim. Yani burada ortalama 45 tane falan bir kuş kaldı. 3-4 tane daha bir çıkartacağım dişi kaldı. Onun dışında da çıkartacağımız bir kuş kalmıyor arkadaşlar. O yüzden yani 4-5 tane daha kuş çıkartacağız. Ondan sonra kesinlikle çıkartacağımız kuş yoktur arkadaşlar. Ondan sonra yolun sonuna kadar devam edeceğiz. Hakkımızda hayırlısı olsun. Bu aralarda şu gök işbirler, şu gök işbirler dedim normalde bir eş ayarlayayım da safkan bir gök işbir erkek ayarlayayım, bir türlü bulamadım. Bak bunun yavrusu normalde şurada var. Bu kuşumuza ise geçen sene şu çakmaklıyı vurmuştu arkadaşlar. Bak köşedeki çakmaklımız var ya safkan. Onunla bu gökişbirin yavrusu şu gökişbir. Geçen sene biraz daha koyu gökişbir vermişti. Ben dedim bugün bu sene böyle bir tane maviş bulayım dedim. Safkan. Yavrulatalım. O da kısmet denk gelmedi. Bugünlerde tekrardan bununla şunu çifte atacağız. Yani birkaç çift daha yapacağız. Çünkü yavru almam gerekiyor. Tek de yumurtaya tutturacağım hatta bu sene. Bakalım öyle biraz kuşumuzu çoğaltmamız gerekiyor tekrardan. Yani dişi olmasaydı kesinlikle çıkartmazdım kuşumuzdan. Mecburen dişi oldukları için çıkartmak zorunda kaldım arkadaşlar. Bak şu şekilde hemen gösterelim. Şimdi o zaman bunları size anlattık. Şimdi hemen elvanlar bölümüne geçelim.
Şimdi ise arkadaşlar hemen elvanları bırakalım. Güzel bir şekilde uçuralım bak. Milletin kuşu ne güzel uçuyor. Biz de hemen elvanlarımızı bırakalım. Güzel bir şekilde uçuralım. Müsaade gösterelim. Daha sonrasından da yeni getirdiğimiz güvercinleri sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Harbiden var ya çok güzel güvercinler. Beğenip yani damımıza yakıştıracaksınız kesinlikle. Şimdi hemen o elvanları bırakıp uçurmaya başlayalım. Evet, şimdi hepsini bıraktık. Bak maşallah çok güzel bir şekilde uçuyor. Siz niye uçmadınız oğlum lan? Bak bak bak. Hepsi maşallah var ya toplu bir şekilde uçuyor. Ama şu an Ömer'in kuşunu görünce dedim ki lan biz niye bu kadar az uçuruyoruz? Vallahi Ömer var ya. Dünkü videoyu izlediniz inşallah arkadaşlar. Çünkü var ya bir uçurdu var ya, bunun 3 katı havadaydı. 3 katı sekedeydi, 3 katı da yerdeydi arkadaşlar. Çünkü bayağı bir uçuyorlardı. Bak nereye gitti bizimkiler de. Bizimkine de bakınca Ömer'kilerin yanında çerez gibi duruyorlar bak. Bizimkiler de güzel uçuyor da ama çok azmış be. Vallahi yem sıkıntı olmasa var ya. Uçurum da ben de şöyle bir 100-200 tane rahat uçurum da işte. Yem bizim için de sıkıntı arkadaşlar. Gene onlarla beraber gene sonuçta bakan kişiler var da biz tek olduğumuz için. O yüzden biraz yem bizi aşıyor yani. Aa bir tane kuş geldi. Lala bir tane kuş geliyor bak. Aa İstanbullu. Yok İstanbul mu Kişbir mi? Kişbir'e de benziyordu. İstanbullu'ya da <laughs> benziyordu arkadaşlar. Bak bir gelsinler. Sarı yumuşkurun da kuyruğu çıktı arkadaşlar. Maşallah çok güzel bir şekilde. Şu an daha güzel bir görüntü sağlandı. Göğüm çukurumuz da bayağı bir sağlamlaştı. Şu geçen sefer bir tane yeni göğüm çukuru tutmuştuk. Bak kuşumuzun içinde uçuyor bak, geliyor bak. Bayağı bir keyfi de yerinde onun bak. Bak bak dur şunu göstereceğim.
Yani biz Ömer gibi, Batuhan gibi çoğaltamazsak bile arkadaşlar, yani biz de bir 50 tane falan yaparız herhalde diye düşünüyorum. Çünkü bir 30-35 tane falan oldu. Bir 15 tane daha göz çıkarmaz herhalde. Ama şöyle bir şey var. Biz de erkek olarak düzüyoruz. Hani öyle şey düzmüyoruz. Dişi falan koymuyoruz. Sadece dişi olarak şunu tekrardan söyleyeyim. Şıkkır dişimiz var. Bir de şey var. Bir tane kara kişi ve kuyruğu beyaz vardı ya. O da dişi mi erkek mi daha bilmiyorum ki onu da. Maşallah böyle çok güzel bir şekilde uçuyorlar şimdi. Aa, bir tane kuş geldi bak, şu bizim değil bak. Kuşumuza bir tane kuş girdi. Aa, bir tane kara girdi arkadaşlar kuşa. Bir dakika, konacak mı? Bir deneyelim hele. Gel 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 gel. Geliyor lan. Bir dakika, kuşta bir tane kara var. Gelecek mi? Vallahi geliyor mu ne? Bir dakika, bir dakika. Hiç karışmayacağım. Yok, çıkacak bak, kuşun arkasına geçti. Hiç uğraşmayacağım. Konarsa konsun. Nereye gitti lan kara? Çıkmış mı? Aynen çıkmış. Ha gidiyor bak, şu tarafta gidiyor. Arkadaşlar şimdi biraz önce bir ezan okudu. Mola verdik arkadaşlar. Bak şimdi kara müsaade de o sırada dışarıya bıraktım. Kuşlarımız da tabii ki kondu. Bak müsaade gördünüz mü arkadaşlar, kara müsaade. Şu an parmaklarının üzerine bile basamıyor. Bak şu şekilde basamıyor. Daha doğrusu dur bir ayağa kaldıralım. Lan lan bak biraz önce yuvanın içine basıyordu. Şu an dışarıya bıraktım, tekrardan öyle oldu. Şu an var ya parmakları tutmuyor gibi. O uçtu lan. Bir dakika. Gelsin arkadaşlar. Gel oğlum gel gel gel. Gel. Sana nazar ettik biz. Dur bir gelsin arkadaşlar. Elvanlar da tam düzdü. Kara müsaade de içine maşallah çok güzel yakışıyor ama böyle bir rahatsızlık oldu. Niye böyle oldu anlamadım ya. Acaba soğuğa mı gelmedi? Niye gelmedi bilmiyorum. Parmaklarının üstünde duramıyor arkadaşlar. Aa kişpire bak, bir tane kişpir geldi. Bu ne lan, bugün garip mi geziyor? Ne sürekli? Lan kara müsaade sen niye böyle oldun lan? Kuşun içinde ne güzel duruyor, inşallah bir şey olmaz da. İnşallah parmakları da düzelir. Harbiden seviyorum ya. Kuşun içinde farklı bir şey duruyor yani bak.
Bak bir gelsin arkadaşlar. Nereye gittiler lan? Güneş de var ya, bakamıyorum. Güneş var ama arkadaşlar harbiden soğuk bir hava da var. Bak yükseliyorlar daha da. Şimdi bir gelsinler. Haydi oğlum. Uçası tuttu kuşların da. Geliyorlar. Ama maşallah çok güzel uçmaya başladı. Bak kara müsaade görüyor musun? Kuşun içinden çıkmıyor bileme. Ama ayaklarına da işte böyle bir şeyler geldi. Uçana kadar neler <laughs> çektik, uçana kadar. Şimdi böyle bir rahatsızlığı çıktı işte. Heh, geliyorlar. 3-5 dakikaya konarlar. Heh, bak geliyor. Kara müsaade sen tek gelsen de olur. Heh, geldi bak. Bak şimdi kuşa biraz daha yakınlaşalım. Bak şimdi basıyor. Biraz bir yem atalım da sekiye. Bu hayvan niye böyle oldu ya? Bir dakika hele bir çekin hele önünden. He bak parmaklarını görüyorsunuz mu? Bak. Bak. Bak bak oturdu hemen. Bu şu an ayağında niye böyle bir rahatsızlık oldu anlamadım. İnşallah düzelir arkadaşlar. Eğer bilenler varsa yorumlara belirtirse sevinirim. Çünkü şunun kötü olmasını üzülürüm ben. Zaten ne emeklerle bu duruma getirdik. Şu an bir de bu rahatsızlığı çıktı. O uçumundan yana artık bir sıkıntımız yok. Maşallah çok güzel bir şekilde uçuyor zaten bak. Bak direkt oturdu arkadaşlar, gördünüz mü? Bunlar da bu şekilde uçuyorlar. Şimdi o zaman neler getirdik sizlere hemen göstermeye başlayalım. Evet bak ağımız burada. Sarı çarşımız artık ufak ufak uçmaya başladı arkadaşlar. Bak bir tane baştan kara kuyruğu beyazı aldık. Bak burada hemen kanatlar ama 7-8 tane mi ne kapalı arkadaşlar. Biraz normalde dişi gibi de duruyor da ama dişi de çıkarsa mühim değil. Bizim baştan karayla yavrulatırız. Bu tarzda biraz tevir kuş alırız bak. Gördünüz mü, kanatların hepsi kapalı zaten. Bir dakika dur, elime alıp göstereyim size. Bir dakika. Bak şu şekilde elimize aldık. Bak kanatları komple kapalı. Normalde ilk 1-2 gün kırpmadım ama sonradan kırpmak zorunda kaldım. Sürekli sıçrıyordu. Ama güzel bir kuş. Kanatlıyken daha bir hoş duruyor da.
Zaten birkaç güne bunları hep yolmaya başlayacağım. Sarı çarşımız artık ufak ufak uçmaya başladı arkadaşlar. İnşallah birkaç hafta tam güzel bir şekilde uçacak. Bunlar da bugünlerde yolacağım zaten. Dedim biraz beklettim. O yüzden beklettim ki biraz daha dama alışsınlar. Öyle yolalım dedim. Birden hayvan rahatsızlığa düşmesin. Bir bu baştan karayı aldık. İkincisi ise bak Batuhan'ın bize gönderdikleri. Video izleyen arkadaşlar varsa özellikle Batuhan'a dedim ki şu kırmızı kişi çütlüsünü bana sat. Bunların annesini babasını bana sat. O da aklında illa böyle kaldığı için illa Mustafa'yı ben sana bunlardan getireceğim dedi. Ben sandım annesini babasını getirdi. Sonra kutuyu açarken bir baktım yavrularını getirmiş. Videonun en sonunda bunları çekmiştik biz. Baktım kardeşler bunları getirmişler. Bunları ya uçuracağım arkadaşlar ya da bunları direkt damızlık yapacağım. Çünkü şu an bunların kanatları beyaz ama annesini babasını ve kardeşlerini siz de gördünüz bunların. Kanatları komple kırmızıydı. Şununki de sarıydı, kapalıydı zaten. Bunlar da büyük ihtimal öyle verirler. Yani arkasını bildiğimizden dolayı sıkıntı yok. Yani şu tamam kuşun neslini bilirsiniz dedikleri var ya, bu işte arkadaşlar. Bak bunların annesinin babasının zaten kanatları kapalı. Ben özellikle dedim ki buradan da tekrardan söyleyeyim. Çütlüyü satarsan alacağım oğlum. <laughs> Maşallah çok hoşuma gitti. Bir de şöyle bir şey var. Şimdi bunların iki tane de küçük kardeşi var. Onlar da hemen bir kardeşimiz istedi, hemen onlara vereceğiz zaten. Batuhan da hatta şöyle bir şey söyledi bana. Abi dedi eğer isteyen olursa dedi ben bunları bile türetip türetip satacağım dedi. Yani sahiplendirmek istiyorum dedi. Çünkü bende birkaç tane kardeşleri uçuyor dedi. Yani bunların biraz yavruların biraz ticaretini yapmak istiyorum dedi. O yüzden eğer almak isteyen arkadaşlar varsa Batuhan'ın altta Instagram hesabını bıraktım arkadaşlar. Oradan Batuhan'a da ulaşabilirsiniz. Bak. Bunlar da bu şekilde. Bunlar vallahi bilmiyorum, benim çok hoşuma gitti. Bak şu şekilde kırmızı kişbirle sarı kişbir. İnşallah bu çok böyle beyazlamaz. Çünkü annesi babası gibi olursa var ya daha güzel olurlar. Tahminim bu kırmızı erkek. Bu da dişi arkadaşlar. Bakalım ben istediğim gibi olursa bunları birbirlerine yavrulatabilirim. Bir de arkasına gelen kardeşleri de bile kırmızı, biri kırmızı kişbir, biri de sarı kişbir. Sarı kişbir annesiydi, kırmızı kişbir de babasıydı. Bunlar da herhalde sarı dişi, erkek de kırmızı arkadaşlar. Eğer siz de beğendiyseniz yorumlara bir şeyler yazarsınız arkadaşlar artık. Bak şu şekilde biraz daha yakınlaştıralım. Ama güzel bir kuş. Harbiden ben çok beğendim. Maşallah. Dişi feke girmiş. Sarı olan feke girmeye başlamış. Erkek de zaten sırtından biraz hem beyaz hem kırmızı atmaya başlamış. Görüntü olarak da güzel. Biliyorum sizin dediğiniz hep kelime renkli posta yavaş yavaş düzmeye başladı arkadaşlar. Biraz daha arkasını bilerek düzmeye başlayacağım arkadaşlar. Yani bıraktım bile karışmacılık falan yapıyoruz ya, tutturmak istemiyorum kuşları daha doğrusu. Bu zırhlımız da atkınına girmeye falan başladı. Mehmet abimiz bize göndermişti zaten. Bak kanatları falan uzamaya başlıyor atkından. Bugünlerde komple yollarım. Hepsi güzel bir şekilde uçsunlar.
Bunlar da burada bu şekilde. Bize bir tane İstanbul dişi gelecek arkadaşlar. Bunlardan bir tanesini yavrulatacağım. Hangisini yavrulatayım bilmiyorum. Dişi geldi mi o duruma göre bakarız. Bak bunlar da bu şekilde. Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Eğer videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve bir like atmayı kesinlikle unutmayalım. Ama abone olmayı kesinlikle hiç unutmayalım arkadaşlar. Hadi hoşçakalın. Kendinize çok çok iyi bakın.